Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim. Buradaki temel gıda ürünlerinin güncel ve indirimli fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Yudum markasının bitkisel yağı var. bir litre, bunun fiyatı kırk bir lira beş kuruş. Yudum markasının Riviera zeytinyağı var. beş yüz milim, bunun fiyatı elli altı lira doksan kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Yudum markasının sızma zeytinyağı var. beş yüz milim, bunun fiyatı kırk iki lira yetmiş beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Yudum markasının Riviera zeytinyağı var. bir litre, bunun fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kristal markasının Riviera zeytinyağı var. bir litre, bunun fiyatı altmış altı lira elli kuruş. Orkide markasının Riviera zeytinyağı var. bir litre, bunun fiyatı kırk altı lira altmış beş kuruş. Zeo markasının sızma zeytinyağı var. bir litre, bunun fiyatı altmış beş lira elli kuruş. Zeo markasının Riviera zeytinyağı var. iki litre, bunun fiyatı yüz on dokuz T L. Güven markasının Riviera zeytinyağı var. iki litre, bunun fiyatı yüz dokuz T L. Verra markasının ayçiçek yağı var. bir litre, bunun fiyatı otuz beş lira elli kuruş. Yudum markasının ayçiçek yağı var. bin iki yüz elli milim, bunun fiyatı elli yedi lira doksan beş kuruş. Sırma markasının ayçiçek yağı var. bir litre, bunun fiyatı otuz sekiz lira elli kuruş. Abalı markasının ayçiçek yağı var. bir litre, bunun fiyatı otuz sekiz lira elli kuruş. Karan markasının ayçiçek yağı var. bir litre, bunun fiyatı otuz sekiz lira elli kuruş. Verra markasının mısır özü yağı var. iki litre, bunun fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Abalı markasının ayçiçek yağı var. iki litre, bunun fiyatı altmış yedi lira elli kuruş. Verra markasının ayçiçek yağı var. iki litre, bunun fiyatı altmış altı T L.
Ablaya bir bakabilir misiniz?
Sırma markasının ayçiçek yağı var. iki litre, bunun fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Karan markasının ayçiçek yağı var. iki litre, bunun fiyatı altmış yedi lira elli kuruş. Torku markasının ayçiçek yağı var. iki litre, bunun fiyatı yetmiş dört lira doksan kuruş. Sırma markasının ayçiçek yağı var. beş litre, bunun fiyatı yüz yetmiş beş T L. Aymar markasının ayçiçek yağı var. dört litre, bunun fiyatı yüz otuz iki T L. Abalı markasının ayçiçek yağı var. dört litre, bunun fiyatı yüz otuz beş T L, bilginiz olsun.
Aras markasının küp şekeri var bir kilogram dört yüz beş adet. Bunun fiyatı yirmi beş T L. Tat Küpü markasının küp şekeri var bir kilogram dört yüz beş adet. Bunun fiyatı yirmi beş T L. Aras markasının kristal toz şekeri var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Bal Küpü markasının toz şekeri var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Al Beyaz markasının kristal şekeri var beş kilogram. Bunun fiyatı yüz yirmi bir lira elli kuruş. Aras markasının kristal toz şekeri var iki kilogram. Bunun fiyatı elli lira doksan kuruş. Sinangil markasının buğday unu var beş kilogram. Bunun fiyatı elli üç T L. Yeğenler markasının buğday unu var beş kilogram. Bunun fiyatı elli dört T L. Yeğenler markasının buğday unu var iki kilogram. Bunun fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Çağ Un markasının katkısız unu var iki kilogram. Bunun fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Gelenek Un markasının buğday unu var iki kilogram. Bunun fiyatı yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Gelenek Un markasının tam buğday unu var iki kilogram. Bunun fiyatı otuz üç lira doksan beş kuruş. Yöremce markasının esmer köftelik bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı on beş T L. Yöremce markasının köftelik bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı on dört lira elli kuruş. Yöremce markasının pilavlık tane bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı on beş T L. Yöremce markasının pilavlık bulguru var bir kilogram. Bunun fiyatı on dört lira elli kuruş. Yöremce markasının aşurelik buğdayı var bir kilogram. Bunun fiyatı on dört lira elli kuruş. Yöremce markasının koçbaşı nohutu var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Yöremce markasının beyaz nohutu var bir kilogram. Bunun fiyatı otuz bir lira doksan beş kuruş. Ovadan markasının Osmancık pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi altı lira doksan beş kuruş. Ovadan markasının baldo pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. Ovadan markasının Osmancık pirinci var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Ovadan markasının baldo pirinci var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı altmış sekiz T L, bilginiz olsun. Yayla markasının yerli pilavlık pirinci var iki kilogram. Bunun fiyatı elli dört lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Ovadan markasının ithal pilavlık pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Ovadan markasının Yasemin kokulu pirinci var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi dört lira yetmiş beş kuruş.
Yöremce markasının yerli kırmızı mercimeği var bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi bir lira altmış kuruş. Yöremce markasının yaprak kırmızı mercimeği var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Yöremce markasının iri pilavlık bulguru var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı kırk bir lira yirmi beş kuruş. Çaykur markasının Tirebolu çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz sekiz lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz altı lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının filiz çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı kırk altı lira doksan beş kuruştan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Çaykur markasının Rize turist çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz yedi lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının klasik altınbaş siyah çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı elli bir lira doksan beş kuruş. Çaykur markasının Rize turist çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş bir lira yetmiş beş kuruş. Lipton markasının Yellow çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Çaykur markasının Kamelya çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Karadem markasının Filiz çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Doğadan markasının Altın Filiz çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Karadem markasının Harman siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk iki T L. Of Çay markasının tiryakisine siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı altmış yedi T L. Doğuş markasının Filiz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Karadem markasının Rize çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk üç T L. Of Çay markasının Çamlıca Filiz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Karadem markasının Filiz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Çaykur markasının tomurcuk çayı var yüz yirmi beş gram. Bunun fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruş. Lipton markasının Yellow demlik poşet çayı var kırk sekizli oluyor. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Abalı Çiftliği markasının on beşli yumurtası var. Bunun fiyatı otuz altı lira elli kuruş. Abalı Çiftliği markasının yirmili yumurtası var. X large. Bunun fiyatı elli yedi lira doksan kuruş. Abalı Çiftliği markasının otuzlu yumurtası var. Large. Bunun fiyatı altmış dokuz lira kırk beş kuruş, bilginiz olsun. Burcu markasının biber salçası var. altı yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Burcu markasının biber domates karışık salçası var. altı yüz gram cam kavanoz, bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Sütaş markasının tam yağlı sütü var. bir litre, bunun fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Sütaş markasının light sütü var. bir litre, bunun fiyatı on beş lira doksan beş kuruş. Pınar markasının tam yağlı sütü var. bir litre, bunun fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Akbel markasının tam yağlı sütü var. bir litre, bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Pınar markasının yarım yağlı sütü var. bir litre, bunun fiyatı on dört lira yirmi beş kuruş. Pınar markasının yarım yağlı sütü var. beş yüz milim, bunun fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Pınar markasının organik sütü var. bir litre, bunun fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. İçim markasının doğal sütü var. bir litre, bunun fiyatı on altı lira doksan beş kuruş. Torku markasının sütü var. dört çarpı bir litre oluyor. Bunların fiyatları da altmış beş lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Tek Süt markasının yarım yağlı sütü var. bir litre, bunun fiyatı on iki lira doksan kuruş. Sütaş markasının tam yağlı sütü var. bir litre, bunun fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Torku markasının doğal sütü var. bir litre, bunun fiyatı on yedi lira elli kuruş. Pınar markasının doğal sütü var. bir litre, bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Birşah markasının doğal sütü var. iki yüz milim, bunun fiyatı üç lira yetmiş beş kuruş. Milkten markasının çocuk devam sütü var. iki yüz milim, bunun fiyatı üç lira yetmiş beş kuruş. İçim markasının yarım yağlı sütü var. iki yüz milim, bunun fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Pınar markasının yağlı sütü var. iki yüz milim, bunun fiyatı dört lira elli kuruş. Pınar markasının laktozsuz sütü var. iki yüz milim, bunun fiyatı beş lira elli kuruş. Torku markasının kakao aromalı sütü var. yüz seksen milim, bir de aynı ürünün bu şekilde çilek aromalı çeşidi var. Bunlar yüz seksen milim oluyor. Bunların fiyatları da üç lira doksan beş kuruş. Torku markasının muz aromalı sütü var. yüz seksen milim, bunların fiyatları üç lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Danone markasının çilek aromalı sütü var. yüz seksen milim, bir de aynı ürünün bu şekilde muz aromalı çeşidi var. Ve son olarak da kakao aromalı sütü var. Bunlar yüz seksen milim oluyor. Bunların fiyatları da dört lira altmış kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü A yüz bir temel gıda örneğinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.